Dünyaya meydan okuyan Libya lideri çekilmemekte kararlı. Muammer Kaddafi, muhaliflerin eline geçen kentleri tek tek geri almaya çalışıyor. Libya ordusunun isyancıların elindeki stratejik petrol limanı Ras Lanuf'un çevresini topçu ateşine tuttuğu belirtildi. Bölgedeki gazeteciler Ras Lanuf'un 5 kilometre batısındaki isyancıların mevzisine obus mermilerinin düştüğünü belirtiyor. Saldırıda can kaybı yaşanmadı. Şiddetli çatışmaların yaşandığı Bincevat'ta da gerilim dinmiyor. İsyancılar Kaddafi'ye bağlı güçlerin Bincevat yakınlarında bulunan Esider petrol terminalindeki depoları vurduğu belirtildi. Çatışmaların bir diğer adresi başkent Trablus'un 50 kilometre batısında bulunan rafineri kenti Zaviye. Libya Devlet Televizyonu Kaddafi yandaşlarının Şubat ayından bu yana muhaliflerin elinde bulunan Zaviye'nin kent merkezinde toplanmaya başladıklarını duyurdu.